Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar <clears throat> dün size harika oranlar vermiştik 1.5 üst videomuzda. Hemen şöyle açalım. Şu videomuzda arkadaşlar ve bugün dün akşam Hatay maçı ve bu akşamki sabah Gençler Birliği maçında, yani az önce biten Gençler Birliği maçında ilk yarı 1.5 üst şeklinde devam etti. Arkadaşlar şu videomuz hariç, kötü giden şu videomuz hariç, şuradaki videolarda hala geçerli. Nasıl geçerli? Hemen Instagram hesabımızda paylaşımlarımızda göstereyim. Hatay'ı görüyorsunuz şu anda zaten. Bu dün gelen kuponumuz. Gördüğünüz gibi Excel grubunda kapanış oranlarından arkadaşımız var ve iki kupon getirmiş yine. Burada Adana Demir ve Beşiktaş maçının skorunu bakın yine videoda verdiğimiz gibi. Aynı şekilde 3-2 ve 2-2 skor şeklinde Excel grubundaki arkadaşlarımız bu şekilde devam etmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son Excel'i de paylaştık. Ve şimdi bildiğiniz gibi hazır kuponlarımızın olduğu uygulamamızı artık biliyorsunuz. İddaa tahminleri, oran analizi yazdığınızda logomuz belli arkadaşlar. Oran Analiz TV yazarak da bulabilirsiniz. Her videonun açıklama kısmında linkleri de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katıl ayrıcalıkları ve Android. 3 gündür gümüş kuponumuz harika şekilde gidiyor. Daha önce dün gelmedi ama ondan önceki günde altın kuponumuz güzel gidiyordu. Excel grubu zaten biliyorsunuz arkadaşlar mükemmel şekilde devam ediyor. Şu videoyu kaçırmadan izleyin. Şuradakiler de devam ediyor arkadaşlar. Hepsini kontrol ettim. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim. Ne yapıyoruz? Size nereden oranlar veriyoruz? Hemen sayıyorum. 10, 23, şöyle 33, 36, 40, 58, 58, toplamda 70 ama 65. Evet. 65 maçımızın 60 tanesinin ilk yarı 0-5 gol geldiği oranları paylaşıyorum arkadaşlar sizinle. Mükemmel bir video yine. İlk oranımızla başlıyorum. İlk oranımız 2.5 altında 1,42, 2.5 üstünde 1,99 arkadaşlar. 1,42, 1,99 olacak arkadaşlar. Son 10 günde gördüğünüz gibi 3 oran açılmış, 3 kere açılmış, 3'ü de gelmiş. Oranımız neydi? 2.5 altında 1,42, 2.5 üstünde de 1,99. Yeni oranımıza geçelim. Yeni oranımız 1,44.
2.5 altında 1,44, 2.5 üstünde de 1,96 arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi 7 karşılaşmanın 6'sı ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Yine aynı gün aynı saatte oynanan bir maçımızda ise gördüğünüz gibi 0.5 alt gelmiş. Arkadaşlar bunların kapanış oranları olduğunu biliyorsunuz artık. Kapanış oranlarını nereden buluyoruz? Bakın şu link kapanış oranları linki. Buradan Maçkolik'ten, arşiv Maçkolik'ten hepsini detaylı şekilde görebilirsiniz. Kapanış oranlarını nasıl kullanabilirsiniz? Maç saatinde, yani 5 dakika kala ya da canlı oynuyorsanız arkadaşlar kapanış oranlarını kullanabilirsiniz. Şimdi yeni bir oranımıza daha geçelim. Yeni oranımız 2.5 altında 1,48, 2.5 üstünde 1,82 arkadaşlar. Pardon, 83'e bastık. Hemen 82'ye geçelim. Hala 83'te kalmış. Hemen 82'ye tekrar geçtik arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi toplamda 13 karşılaşmada 12 tanesi ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Oranımız neydi? 2.5 altında 1,48, 2.5 üstünde de 1,82 arkadaşlar. Yeni bir oranımıza daha geçelim. 2.5 altında 1,53, pardon 2.5 altında 1,52, 2.5 üstünde 1,76 arkadaşlar. Videoları tamamen izlerseniz zaten her dediğimi anlayacaksınız. Burada da gördüğünüz gibi ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Oranımız neydi? 2.5 altında 1,52, 2.5 üstünde de 1,76 arkadaşlar. Bu şekilde iddaa tahminleri yaparak ya da canlı bahis oynayarak kazanabilirsiniz. Maçlara 5 dakika kala oynarsanız kombin şeklinde de oynayabilirsiniz. Açılış oranları olmadığı için arkadaşlar bunlar geri saatlerden kombin yapamıyorsunuz genelde. Şimdi yeni bir oranımız 2.5 altında 1,53. 2.5 altında 1,53, 2.5 üstünde 1,82 arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi toplamda 12 karşılaşmada 11 tanesi arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Yeni bir oranımız 2.5 altında 1,55.
2.5 üstünde 1,81 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son oynanan 4 karşılaşmanın 4'ü de yine aynı şekilde ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Yine bir oranımız 2.5 altında 1,56, 2.5 üstünde ise 1,71 arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi son 3 maçın 3'ü de ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Arkadaşlar bu arada ben hani Excel kullanmak istemiyorum, Excel grubuna gelmek istemiyorum diyen dostlarımız varsa da uygulamalarımızı biliyorsunuz Android'den ya da buradan katıl diyerek katılabilirsiniz. Hazır kuponlarımızı görebilirsiniz. Şu video hariç şu 4-5 video mükemmel şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonrasında Excel grubu içinde Instagram hesabımızdan ya da Telegram'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Neler yaptığımızı burada sizlere gösterdik zaten. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi arkadaşlarımız nasıl skor getirmişler arkadaşlar. Excel grubunda 3-2, 17 oran 2-2. Biraz hatta ileri gittim diye yazmış. Adana Demir Beşiktaş maçının 1-1 skoru. Bunlar hep Excel grubu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Son verdiğimiz oran 2.5 altında 1,56, 2.5 üstünde 1,71'di. Şimdi 2.5 altında 1,57, 2.5 üstünde 1,78 arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine son 3 karşılaşmada ilk yarı 0.5 gol üstü şeklinde devam etmiş. Hemen bir oranımız daha var. Hatta 3 oranımız daha var arkadaşlar. 2.5 altında 1,58. 2.5 üstünde de 1,69 arkadaşlar. Yine oynanan son 5 karşılaşmanın 5'i de ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Arkadaşlar burada verdiğim oranlarda 65 tane maç ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Yani hani yok biz bulamayız gibi düşünmeyin. Mutlaka değerlendirin bunları. Daha önceki videoları da izleyin. Hepsini Wikia'da yazarsanız şu şekilde arşiv Maçkolik'i açtığınızda arkadaşlar CTRL F yapıp işte ne bileyim 1,52 yazdığınızda bu şekilde araştırıp yapabilirsiniz. Şu mesela verdiğim oranlar ne? 2.5 alt üst oranlar. Şurada bakın. Bunlardan birini bulabilirsiniz yani bu şekilde çalışır bu sistem. Eğer bu şekilde yaparsanız sizler de kazanma ihtimaliniz daha da yükselir. En son 1,58 1,69'u verdik. 5 maçın 5'i de 0.5 üst bitti dedik. Şimdiki oranımız 1,59 2.5 altında, 2.5 üstünde de 1,74 ve 1,76 ikisi birlikte arkadaşlar. Toplamda 8 karşılaşma var. Hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi 7 tanesi ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Bir oranımız daha var arkadaşlar. Diğer bir oranımızı vermeden önce, son oranımızı vermeden önce arkadaşlar, biliyorsunuz burada bir emek var bu oranların hazırlanması için. Size kanalımıza abone olup zil butonunu açıp videoları beğenirseniz, yorumlarsanız çok seviniriz, mutlu oluruz. Daha büyük bir aileye, kitleye hitap edelim arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka abone olmanızı ve bir beğeninizi istiyorum. Şimdi son oranımıza geçelim. Son oranımız 2.5 altında 1,60, 2.5 üstünde de 1,74 arkadaşlar. Hemen hazırlayalım bunu da. Gördüğünüz gibi 9 tane karşılaşma var. 9 karşılaşmanın 8 tanesi ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, Excel grubumuza ya da uygulamalarımıza katılmayı isterseniz de nerelerden ulaşabileceğinizi artık biliyorsunuz arkadaşlar. Tüm linkler videonun açıklama kısmında mevcut. Hoşçakalın, bol şanslar.